Viagra.
Ha, Viagra mı aldınız? Okey.
Ha.
Tamam, nedir sorunuz?
Ah işte. Etki etmedi.
İşe yaramadı. Etki etmedi.
Allah Allah, etmesi lazım.
Şey etmedi.
Kaç yaşında adamsın?
Nasıl kullandınız?
Yani bir hanım kullandı, bir ben kullandım.
Ben de kullandım.
Hanıma gerek yoktu. Siz niye kullandınız?
Yok, ben de bir şey olsun diye içtim ya.
Denesin diye. Ha.
Hmm.
Denesin diye. Ya onun şimdi şey akrabalar Tayland'dan var akrabaları.
Evet.
Onlar kullanıyormuş diye biz de şey yapamadık.
Biz deneyelim dedik ya.
Deneyelim dedik.
Bir farklı farklı.
E ne oldu? Ya ne güzel işte.
Olmadı işte, ben 8 tane içtim.
Hiçbir şey olmadı.
Amca ne yaptın?
Ha, hiçbir şey olmadı.
Amca ölürsün.
O bilmiyorum yani ölüm için de bir şey sana.
Bende de bir kerkinme isteği oluştu.
Aha, öyle.
Siz de.
Evet, bende de bir kerkinme isteği oluştu.
Allah Allah. Siz bay olandan mı içtiniz?
Yani.
Bir tane var onun şimdi.
Onun bay bayanı var.
Bay bayanı mı var?
Sizden bay içtiniz.
Acaba ben mi bayan içtim?
Ben ne getirdiyse onu içtim. Ben bilmem. Bay, bayan ben bilmem.
Ben mi bayan içtim acaba? Allah! İlacı getirdik mi biz ya? Arabada kaldı.
İadeye geldik.
Garajı
Nasıl sen niye
Siz amcacığım zaten o
arabada kaldı ya.
unutuyorsun ya? İadeye geldik burada.
16'lı tablet, sen 8'ini içmişsin. Ben onu
Ha 9 bir de o içti. Biz kaldı 7. Ha.
nasıl yapacağız şimdi?
Nasıl şimdi iade?
Ya iade bizim paramızı geri ver evladım ya.
Ya da bu bak ilaç şuydu. Pardon, bu hanımların çıplak şeyi. Ha.
Amca bu da penis resmi sen.
Şuydu. Benim. Ya, yan yanına kutunun yanına koydum hani şey olsun diye.
Amcam sen penisini çekmişsin, kutu arkada görünüyor.
Bak. Ya.